Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir haberle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Muğla'nın Datça ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 4.1 açıklanırken depremin ise yerin 7 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. AFAD tarafından yapılan açıklamalara göre Muğla Datça, Yazıköy'e 16 kilometre, Cumali'ye 17 kilometre, Yakaköy'e 20 kilometre, Sindi'ye 22 kilometre, Mesudiye'ye 23 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği ifade edildi depremle alakalı açıklamalarda. Buradan Muğla'ya, Datça'ya, hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef son zamanlarda Muğla'da ciddi derecede depremler meydana gelmekte. Özellikle Datça ilçesinde, Marmaris'te ciddi derecede depremler meydana gelmekte. Bundan dolayı depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemleri almaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.